Herkese selam. Kolay gelsin. İyi oyunlar diliyorum herkese. Bugünkü videoda küçük hesapta sizlerle beraber günlük işlerimizi yapacağız. Bugünün konusu bu. Gördüğünüz gibi akşamdan uzun süreli ekinler ekmişim. Yanlışlıkla da onları topladım. Neyse, tarlamızı önce hasat edelim. Hasat etmekle başlayalım. Biraz mısır, buraya da soya fasulyesi, biraz havuç ekeyim. Hayvanlarımı besleyecek kadar kalsın elimde. Makinalarımızı toplayayım. Böğürtlenli kek, pastırmalı turta, şerbetlerimiz hazır olmuş. Atkılarımız, mavi gömlekleri, mavi kazaklarımız, reçellerimiz. Sen ne istiyorsun? Bakma bana öyle bakma. Bir görüşte tanıyamazsın beni. Gerçi sen nereden bileceksin? Gerçi sen nereden bileceksin de sana da ben hadi vereyim sana biraz ahududu toplayayım. Belki anlarsın halimi. Sürekli gelmezsin kapıma. Böyle gelirsen de kolay şeyler iste. Zor şeyler isteme. Kızarmış domateslerimiz hazır. Ballı keklerimiz. Hayvancıklarımızı karnını doyurayım. Rosa teyze, neden koyunların yününü toplamadın? Ben sana hangi görev vermiştim? Ne, sana yün topla dememişim, sadece şey topla demişim. Domuzdan et topla demişim. Çünkü domuz lazım oluyor. Teşekkür ederim çalıştığın için. Yemlerimi de hazır etmişsin. Sen ne istiyorsun? He, yok. üç tane doksan altı. Ekmek olabilir. Fırınımız burada. Buraya makinalarımızı da dolduralım hemen. Boş kalmasınlar.
Tereyağımız yoktu. Buraya biberli mısır atayım. Gelecek tekne neler istiyor? Balık fileto, kırmızı atkı ve cheesecake. Cheesecake üç. Hepsinden atayım onları. Zaten buradaki malzemeleri büyük hesaba aktarıyorum. Sana yok. Cheesecake üç saat yirmi dört dakika. üç tane atabildim anca. Bir tane de arılarım, neredesin sen? Bal mumu yapıyorsunuz zaten. Bir tanecik bal atayım. Mandıramızdan aldık. Şuraya biraz krema ekleyeyim. Yemlerimizi toplayayım. İki tanecik tavuk yemi. Buradaki ağıl ambar yüksekliğim ne kadar olmuş? Ağılımı, ambarımız sekiz bin olmuş. Ağılımız ne kadar olmuş? yedi yüz yetmiş beş. Bu da sekiz yüz sekiz. Pardon ya, ben niye? Burası yedi yüz olmuş. Burası da sekiz, yedi yüz yetmiş beş olmuş. Yani sekiz yüz olacak. Barbekümüze biraz hamburger ve kızarmış domates. Şeker makinemize yedi altı. Buraya da beyaz şeker ekliyorum. Buraya bir tane beyaz kazak, bir tane de mavi bere. Çarkıfeleğimizi de çevirelim. Hadi bana güzel bir şey ver. Tamam. Birazcık daha gitseydin yıldız gelebilirdi. Çarkıfeleğimizi de aldık. Hemen kasabamızı da inelim. Kasabamıza. Sen ne istiyorsun? Bir tane espresso istiyorsun. Bir tane balta verdi. Sen acıktın mı Pepe? Bunun adını Pepe koydum. Pepe gitme gel. Zaten koşamıyorsun. Şişko olmuşsun yiye yiye. Sen lokanta, öğretmen teyze, Lucy, kovboy amca.
İki tane. Sana da yok. Sana da yok. Sen maalesef ki hepinizi boş. Seni doldururum. İki tane bunları da yaparım. Makinelerden bulurum onları. Ya da gazeteden bulurum. Makineye de atabilirim ama makineye de şu an uzun süre. Makinedekileri attıklarım da belki çok sonra çıkar. Tarlamızı da hasat edelim. Sonra vadiye gidelim. Greg'in bahçesine gidelim. Greg bugün bize ne verecekmiş? Merak ediyorum açıkçası. Şimdi vadiye gidelim. Vadide günlük görevlerde neler istiyor? Bir balık dükkanına uğra. Diğerleri de tırıvırı. Kolay şeyler. Aha, otuz yedi tane. otuz yedi otuz yedi iyi rakam. Ama her zamanki gibi kamyonum bozuldu diyeceğim de bozulmadı kamyonum. <laughs> Tavuğun yanına giderken sürekli kamyonum bozuluyor. Tavuklu binalara giderken. yirmi dört tane. Güzel veriyorsun sen. Ha, burada da var bir tane. Lütfen en yüksek jetonu ben bulayım. otuz yeşil. Peki senin yanında da geleyim. otuz yeşili de bulduk. Kırmızı. Bütün görevler. Bir balık dükkanına uğrayacağım. Balık dükkanımız da orada aşağıda. Yukarı mı oluyor aşağı mı oluyor bilmiyorum ama oraya doğru biraz yol alalım. Ya neden sürekli teslimat tamamla diyorsun? Zaten bir teslimatı tamamladığım için senin ödüllerini alamayacağım. Görevlerimiz tamamlanmıştır. Birazcık daha jeton toplayayım. Ne kadar var dolmasına? üç bin var. Daha üç bin tane bulacağım ve beş gün yirmi üç saat var. Şeyin bitmesine. Vadinin bitmesine. on beş yeşil. on beş kırmızı. beş kırmızı.
Ya neden evin etrafını dolanıyorsun? Şuradan şöyle niye gelmiyorsun? <laughs> Tersine mi geliyor yoksa? Yine teslimat tamamla diyorsun. Seni de yapamam. Sen ne istiyorsun? Şuradan on beş yeşilimizi de alalım ve orada duralım. Çarkıfelek'ten tabii ki de altı gelecek. Yani ya ha yedi ha altı. dokuz gelmiyor bana. Şimdi Graham bahçesine gidelim ve bana neler verecek. Bugün kaçıncı gün? Yedinci günmüş. <gasps> İki tane belge verdi. Bir tane kazma. Var. Bugün şanslı günündeyim yine. Teşekkürler Greg amca. Sen... Aha, beş tane civata buldum. Aldım. Evet. Küçük hesapta genellikle gazetede malzeme toplamak için bu hesapta ha, bu hesaba giriş yapıyorum malzeme toplamak için gazetede. Yardımlarımızı da aldık. Suladık ağaçları. Hamburgerimiz yokmuş. Başka yardım var mı? Başka da yardım yok şu anda. Şurayı bugün güneş ne veriyor acaba? Ona da bir bakayım. Balık yemi üret, domuz besle, tekne sandıklarını doldur. on dokuz saniye. Onlar tarlamız hazır olana kadar ben de balık yemi atayım. Bir saat. Şunları attım. Buraya da bunları attım. Ağlarımızı da balıklarımızı da alalım. Kaç tane yer kalmış balık bölgesinde? üç, iki daha beş tane yer kalmış. Yeni balık var mı? Ha, bir tane buldum. dört tane verdin. Başka var mı? Maalesef başka da vermedi. dokuz dakika var. dokuz dakika içinde on dakikalık havuç ektim buraya. Buraya da biraz mısır ekiyorum. altmış iki tane. Sana gerek yok. elli iki tane gerek yok. Hatta otuz tane kalsın bundan. Buğday hasat et, satıyor, satıyoruz. otuz altıdan satıyoruz tabii ki de. yetmiş dört tane patatesleri büyük hesaba aktarmak istiyorum. kırk tane olmuş. altı yüz otuz bir, yedi yüz. Biraz da seni satayım.
Başka da bir şey yok şu anda. Bunlar yardım var. Kim var? Kimse yok. Mahalleye birileri gelince yardım açayım. Hatta arılarım öyle durmasınlar diye onları besleyeyim. Arı çiçeklerini vereyim. Sen ne istiyorsun benden? I am sorry. Bir tane, hatta iki tane attım. Espresso attım. Bir tane yeşil çek verdim. Makinalarımızı bir tane platin kalıp, bir tane gümüş kalıp, şuraya bir tane de altın kalıp atayım. on iki, on yedi, bir soya fasulyesi lazım. O da zaten yedi dakikaya olacak. Başka bir şey var mı? Makine gözlerini açabilirim aslında ama hangisini açsam? Keki açmaya gerek var mı? Gerek yok. Sen açmaya gerek var mı? Gerek yok. Şey hepsi tamam. Sen zaten krema lazım. Aslında bunu açabilirim. Bir makine gözüm açsam. Hayır ya, böyle kalsın. Senin bahçene bakıyorum hemen. Ne lazım sana? Sulama mı lazım yoksa kasaba? Evet, kasabaya inmek lazım senin için. Ama şu an inemem. İşte kuyruğu var. Yaptılar yardımların hepsini. Seni de sulamışlar. Biraz arkadaşlarıma bakayım. Kime ne lazımmış? Liençe teyzem. İki tane sulama lazımmış sana. Koray. Koray Vadi inmek lazım Koray için. Akın Yılmaz. Evet Akın, seni teknene yardım ettim. Hanımın çiftliği. Maalesef hiçbiri yok. Neler satmışsın. Bunların da hiçbiri bana lazım değil. E M Z Farm.
Aysu. Aysu'ya neler? Şurada bir tane sulama varmış. Aysu'daki dekorlara bak. Vay. Şu dekor çok farklıymış. Yaramaz koymuş hayvanın ismini. Sulaman nerede senin? Kasabada mı? Niye bakıyorsam kamyonuna? Yüz otuz iki leveldeki bir insan neden kamyonuna bakıyorsun? <laughs> Sanki senin levelin yetecek. Sanki senin o malzemeler var. Sen elli level bir çiftçisin. Abo, burası nasıl olmuş böyle? Allah'ım şunlar nasılmış böyle yatmışlar yerlere. Ne istiyorsunuz siz? Mamak mı istiyorsunuz? <laughs> Hepsi nasıl gidiyorlar? Patileri de büyümüş açlıktan. Kıyamam size ben. Bugün cumartesi. Rahat takılıyoruz. Fazla çalışma yok. Hafta sonu tatili var. Ve siz aç kalıyorsunuz. Malzeme toplamak için on tane esmer şeker gördüm. üç yüz yirmi dört. Neler satmış neler. Başka da bir şey yok. dokuz yüz doksan sekiz binim olmuş. Çabuk reklama veriyorum ve bir milyon oluyoruz. seksen altı tane. Başka ne satsam? Kişisel treni yükseltmek için şeylerden beşer tane yapacağım. Buraya biraz tarladakiler olana kadar tavuk yemi ekledim. Çiftlikte biri gelmiş. Mahalleye biri gelmiş. Belki görür, yardım eder. X P'ler ona gitsin. Seni sulayamadım. Ağacın arkasındasın.
Sen ne istiyorsun? on sekiz tane istiyorsun. Bir de sakalların da büyük senin. Bıyıkların da büyük, kaşların da büyük. Git bakım yap gel biraz. Çirkin. Tony. Tony burada sulamalar. Mahalleden biri. Espresso'muzu aldık ve bugünlük bu kadar. Greg'den ödülümüzü aldık. Tarlaya da iki dakikada bekleyeyim. Tarlaya uzun süreli ekin ekip çıkmak istiyorum. Oyunu, videoyu sonlandırmak istiyorum. Büyük hesaba gitmeye gerek yok. Bugünkü etkinlikte ne varmış? Ay, bugünkü etkinliğin hediyesi çok tatlı. Balon var, çiçekler var. Çiçekler zaten dekorlarda vardı, şeylerde. Onu biliyorum. Acaba tavşan da verecek mi? İnşallah büyük bir şeydir. Heidey'in yaş günü kutlamalarına hoş geldiniz. Leti. Biraz gazeteye bakayım, insanların tezgahından bir şeyler çalayım. Ay neler satmışsın sen. altı yüz kırk sekiz oldu. Ağlımın, ağlım dolmadan almam lazım. Neler var? Başka neresi? Sen satabilir misin? Sen satamazsın. Çünkü yetmiş ikiden satmışsın. Senin bahçene bir bakayım. Bir tane kazma verdi. Kırmızı kutular çok güzel maden malzemesi veriyorlar. Sana ne lazım? Sulama lazım ama ne yazık ki sulayamam. Hey Duda, hey Dude. Merhaba kanka. And apple juice. Apple juice, e, elma suyu. En iyisi ben bunun dört dört daha sekiz, iki tane de çilekli dondurma lazımmış. Bakayım. Çilekli dondurma var diye biliyorum. Aa, sıfır tane varmış. Elma suyu. Gel. The şey, last book. Son kutuya gel. dört dört daha sekiz tane lazımmış. Şuradan bir tane buğday bırakayım.
Pişneli dondurma ve şey lazımdı ona. Diğerinden de bir tane varmış. Yine bu gazeteden malzeme alırsan tabii ki de paraların gider Hatice. Thanks to the. Teşekkürler kanka dedi. Ben de you are welcome. Rica ederim. Welcome. To the. Are you fine? I am good. And you? It seems your mood is not good. Hmm, onu sonra Türkçe'ye çevirmem lazım ama ne diyor merak ettim. Buraya susam ekiyorum. I will be famous. <laughs> Ben ünlü oldum. Yes. Hey YouTube. Hatice'nin kanalına hoş geldin. Ay, it seems. Şuradan şöyle ekranı aşağı indirip biraz zor oluyor. Türk olm yabancı insanların kelimelerini çevirmek. Ya neredesin sen? Neyse sonra çeviririm. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah keyifli bir videoda video olmuştur. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanetsiniz.